Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Murat abi, ara ara konuşuyoruz N B A'deki temsilcilerimizi. Bu sefer Ömer'i konuşmamız gerekiyor. Çünkü Ömer bulduğu şansı hakikaten iyi değerlendiriyor ve hep çift haneli reboundlar, bazen de yanına çift haneli sayılar koymaya başladı. Bence geleceği için çok parlak. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla ilk beş baş, başladığından beri, ondan önce de en az on iki rebound aldığı maçlar var ama süresi arttığı için aldı onları. İlk beş başladığından bu yana altı maçta beş tane double double yaptı. Yani öyle on reboundlık double double'lar da değil. on beş, on yedi, on altı.
Değil tabii. Ama.
Şimdi tabii demin Nowitzki'yi konuşurken ben Ömer'in e, kişiliğini çok fazla e, bilmiyorum. Yani zaten tanıma fırsatı da olmadı.
Hı hı.
North Carolina State'e gitti. Ama e, bir Final Four'da neredeydi şimdi hatırlamıyorum. E, hani gençlerin maçları oluyor ya. E, Real Madrid genç tak U bir şey diyorlar ona.
Ha, alt, alt, evet, evet.
E, Mauricio Gerardini ile onu izlerken Ömer'le galiba Berk Uğurlu'ydu. Onlar da gelmişti. Orada çok kısa bir sohbet şeyi bulduk. Müthiş zeki bir çocuk. İnanılmaz zeki. Zaten okul şeyleri de sonra Mauricio söyledi. Muazzammış yani. Ee, şimdi ben N B A oldum. Ee, ne güzel. Fotoğraflarımı, torunlarımı da gösteririm değil. Ben Miami'de bir fırsat yakaladım. Şu anda üçüncü pivotum. Ama ben hazır olmalıyım diyerek hem N B A'de hiçbir zaman beş sayı altı sayının üstüne çıkmadı doğru hatırlıyorsam. Şu anda da asistan power forward Malik Allen'la hem de kırk bir yaşında Udonis Haslem'la Miami'nin hani Miami imajı diyoruz ya.
Tabii tabii Miami'nin her şeyi.
Ha, e, şey e, Erik Spoelstra onlara kafes savaşı yapıyorlar sezon başından beri idmanlarda diyormuş.
<laughs>
Yani şu, dövün beni, burada yiyeceğim dayak, maçta yiyeceğim dayaktan bana daha tatlı gelir.
Maçı hazırla tabii. Tabii.
O arada tabii bütün box out numaralarını, her şeyi öğretiyorlar. Anladığım kadarıyla Ömer bu konuya inanılmaz odaklanmış ve sabırlı. Yani Mirsad gibi değil. Mirsad da N B A'de belki bir güzel yol edinebilirdi.
Avrupa'da yıldız olmayı tercih ederim dedi.
Ama ha ben bana oynatmıyorlar, dönüyorum deyip bir de cebinden para verdi Milwaukee ile anlaşmasını feshetmek için. Neyse. Yani Ömer'in o tarafını çok takdir ediyorum. Ve bu yükselmenin bence adım adım olduğunu biliyor.
Kesinlikle.
Rebound. Şimdi hiçbir zaman böyle kısanın önünde kalabilecek bir uzun olamaz o fizikle.
Olamaz.
Ama çemberi koruyan, Tecrübe kazandıkça belki kısayla arasındaki mesafeyi daha iyi ayarlayan, çünkü iki on üç iki on dört boyu var.
Tabii.
Bundan bir sonrası mutlaka artık bu performansla N B A'de bir kontrat alacak. O kontratın ne kadar olacağı biraz şansına bağlı, elde edeceği fırsat. Bir de bileği hakikaten fena değil.
Değil. Evet evet değil.
Alperen gibi. Yani onu ne kadar tehdit haline getirebilir?
Foul çizgisinden hemen anlaşılıyor zaten.
Ha, foul çizgisinden orta mesafe bazen deniyor.
Yani nasıl foul attığına baktığınızda hemen. Tabii.
Üçlük de deniyor ama çok tedirgin. Büyük bir ihtimalle Spoelstra onun oralara çıkmasını istemiyor. Ama çok takdir edilecek bir e, hikaye şu anda.
Kesinlikle hikaye.
Hiç oynamazken, yani çöplük vaktini oynarken
Sezon başında yoktu kadroda. C- tabii tabii.
ilk be, ilk beş
Summer League'de, Summer League'de kendini gösterip kontrat almış bir oyuncunun buraya gelmesi çok çok önemli.
ilk beşe giriyorsun, on beş rebound, on yedi rebound, on dört sayı, on iki sayı. Yani e, o çalışmalarda devam, zaten her sabah girip Miami'nin şeylerine bakıyorum.
Tabii, tabii. Ben de.
E, ne yapıyor? Hala Udonis Haslam'la çalışıyor mu?
Bir de Murat abi bir de şöyle bir şey var. Ee, Alperen'in geçtiğimiz haftalarda konuştuğumuzda e, o Houston maçları arka arkaya kazanırken gazozuna maç yapmaması iyi demiştiniz siz. Miami'nin gazozuna maçı yok.
Yok.
O yüzden e, Miami hem Pat Riley'den dolayı hem de iddialı bir takımda bulunduğu için aldığı her dakikanın değeri de çok yüksek ve de yüksek stresli dakikalar oynuyor. Yani kazanmaya ihtiyacı olan bir takımda, hedefi olan bir takımda çıkıp uzun dakikalar ilk beş oynayıp bu reboundları alıp bu sayıları atması e, kendine olan güvenini de gösteriyor. N B A'de görücüye de çıkıyor. Şu anda çok düşük maliyetli bir kontrat oynadığı için bütün N B A'deki herkesin iştahını kabartacak bir performans ortaya koyuyor.
Çok. You're not given anything at Miami diye bir şey vardır. Yani hiçbir şeyi sana sunmuyorlar.
Vermezler.
Eğer o yazın başlayarak bu çalışmaları Malik Allen ve Udonis Haslam'la yapıyor olmasaydı büyük bir ihtimalle daha tecrübeli bir oyuncuyu bir yerden getirirdi Miami.
Sen alırsın. Tabii ki. Tabii ki.
Ama Spoelstra bu emeği karşılığı en azından bir şans diye düşündü Godfather'la herhalde.
Ya da o ışığı vermeseydi
Ve o da bunu fazlasıyla karşılamaya hazırdı.
çok iyi değerlendiriyor.
Hazırdı ama.
Tabii.
O açıdan müthiş.
Ee, yani gözü kapalı güvenebileceği oyuncu konumuna geldi. Her ne kadar taşlar yerine döndüğünde yine rolü biraz küçülecek olsa da biliyor ki şu anda Spoelstra benim burada double double yapabilecek bir oyuncum var. Ve de bunu süreklilik yapabilen bir oyuncu. Yani bir maçta yaptı, diğer maçta hiçbir şey yapamadı gibi değil. O reboundlar hep var. Yanına sayıyı da belli bir seviyede koyabiliyor. Ee, bu çok önemli. Ee, çok sevindirici bir gelişme. Kariyerinin uzaması açısından şu kısa periyot bile e, bir sonraki şansı alacağını gösteriyor.
Yüzde, yani bence yüzde yüz.
Ee,
Bir de böyle devam ederse Yani çok daha e, beklenmedik yerlere gelir.
Tabii ki. Tabii ki. Yani doğru sistemde, doğru yerde çok önemli bir e, parça haline gelebilir.
Yani Alperen'le böyle başladı. Alperen first round draft choice. İşte herkes e, hiç undrafted.
Ömer'i tanımıyor bileydi insanlar tabii ki.
Yani Georgetown'da Patrick Ewing'in gerçi bir sene oradaydı ama Patrick Ewing koçu olmaması tanımamak da mümkün değil.
Yok, N B A kitlesi biz olarak söylemiyorum. Yani N B A circle'larında Alperen yok hiç mi diye E S P N'de yazı çıktı hakkında.
Hayır, bakış açı, ha, ba- bakış açısı.
Ee, Ömer
Bir de şöyle bir şey var. North Carolina State'teki kullanılış şey çok farklıydı.
farklı.
İlk defa <coughs> Georgetown'da Patrick Ewing'le çalışmaya başladığında bir rebound canavarı olabileceğini bence kendi hissetti.
Var, evet. Bence de ve e, hakikaten de bunu N B A'de yapmak ve e, bu dönemde yapmak çok değerli. Bu şansı da çok iyi değerlendiriyor. Hakikaten Ömer'i e, <coughs> takdir etmek lazım diyelim. Biraz da Furkan konuşalım mı?
Ya onun da eline bir fırsat geçti. Tyrese Maxey'nin Covid olmasıyla iki maçtır ilk beş başlıyor. Çok kötü bir dönemi e, geçir geride bıraktı ama e, o da yani e, ben bu takımın gardı olabilirim mesajını bu iki maçta vermeye başladı ama inşallah devamı gelir.
Geride bıraktı, evet.
E, yirmi iki sayı ortalama iki maç, sekiz rebound, üç buçuk asist, bir top çalma, on yedide yedi üçlük ve on ikide yedide ikilik sahada olduğu süreç içinde de Philadelphia artı on sekiz. Şimdi bunu bir çizgide tutarsan, yani Furkan bundan da iyi oyuncu. Ben onu sana söyleyeyim potansiyel olarak. Ee, çok da seviliyor. Herkes, belki onun da baskısı var. Bilmiyorum şimdi o kadar çok.
Bence yani Doc Rivers Furkan'ın başına konmuş bir talih kuşu.
Yani Philadelphia seyircisinin de onu bu kadar sevmesi enteresan.
Tabii.
Onlar pek...
Çünkü hakikaten çok güveniyor ve çok oynatıyor ve üzerine gidiyor. Yani o kötü inişli çıkışlı diyelim daha doğrusu grafikten sonra hala üzerine gidiyor Doc Rivers ve hala defalarca şans veriyor. Furkan da şu anda bu son iki maçta söylediğiniz gibi e, o da iyi bir çıkış yakaladı. Hep konuştuğumuz konu Furkan'da umarız kalıcı olur. Umarız belli bir seviyenin üzerinde kalır hep ve aşağı düşmez. E, çünkü yeteneğini siz zaten hepimizden daha iyi biliyorsunuz ve anlatıyorsunuz.
Hayır bir de e, şuraya takmasın. Yani illa atmam lazım diye şey yapmasın. İlk double double'ını yaptı. Rebound alabilir, top çalabilir, çok zeki, asist yapabilir.
Tabii ki, tabii ki.
O da gelir. Yani öbürlerini sen yap, o pozisyonlarda gelir.
Yok, şut girmeyen maçta sekizde bir üçlük atmaktansa o üçte birde kalıp beş tane de asist, beş tane de asist veya üç kere daha foul çizgisine gidip oradan üretmek gibi olması lazım.
Üçte bir de yapıp beş asist, altı rebound, iki de top çalma. Kesin, kesin.
Ee, o da iyi gidiyor. Yani temsilcilerimizden Alperen inşallah iyi döner.
İyi döner inşallah ayak bileğinden. Ona da geçmiş olsun.
O bir sak-, ufak bir sakatlık aynen geçiriyor.
Ersan büyük şanssızlık. Covid'den dolayı bir saniye bile forma giyemeden on günlük kontratı bitti.
Kontratı bitti.
Ee, Cedi hala dönmedi. Onun da Covid bayağı ciddi herhalde.
Evet. Bazen uzun sürüyor Murat abi. Bende de on dört gün pozitif çıktı testler. Sonra negatife döndü. Bazı, bazen beş günde negatife döndüğü de oluyor. Bazen o testler uzun bir süre pozitif devam ediyor. O yüzden ona da çok çok geçmiş olsun.
Evet, Cedi'yi de bekliyoruz.
Ee, inşallah her ikisi de sağlıklarına bir an önce kavuşur ve iyi şekilde performanslarına devam ederler diyelim. Hem Ömer'i hem Furkan'ı buradan tekrar çok tebrik edelim ve bizi gururlandırdıklarını altını çizelim ve de N F L'e geçelim.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.